İyi günler arkadaşlar. Bugünkü canlı yayınımızda bölünebilme kuralları ile ilgili bir videomuz olacak. Bu bölünebilme kurallarında öncelikle 2 ile bölünebilme kuralına değineceğiz. 2 ile bölünebilme kuralını anlatırken öncelikle size tek ve çift sayılardan da bahsetmiş olacağız. Burada A, B, C 3 basamaklı bir sayı verildiği zaman benim C birler basamağı oluyor arkadaşlar. Bunu basamak konusunda anlatmıştık ama burada yine değinelim. Birler basamağı. Buradaki birler basamağı bizim için önemli 2 ile bölünebilmede. Birler basamağı çift sayı ise verilen sayı 2 ile kalansız bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Burada çift sayıları dediğimiz küme, çift sayılar kümesi de bizim için rakamlar yeterli. Çift rakamlar hangileri arkadaşlar? 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamları vardır. Buradaki çift sayı eğer birler basamağı bu sayılardan, bu rakamlardan herhangi birine sahip ise verilen sayı 2 ile kalansız bölünebilir. Diğer durumlarda kalan 1 olur arkadaşlar. Eğer sayımız tek sayı ise 2 ile bölümünden kalan tek sayıdır. Şimdi buraya örnek verelim. 192. Buraya birler basamağına bakıyoruz. Çift sayı olduğu için bu rakamlardan birini aldığı için bu sayımız 2 ile kalansız bölünebilir. Ya da 2176. Burada yine birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağımız çift sayı olduğu için verilen sayımız 2 ile kalansız bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 ile bölünebilmeyi anlatacağız. 3 ile bölünebilmede arkadaşlar 2 ile bölünebilmeden farklı bir kısım mevcut. Burada verilen sayının rakamları toplanır.
Toplam 3'ün katı ise verilen sayı 3 ile kalansız bölünebilir arkadaşlar. Bunu örnek olarak verecek olursak 144 sayısını ele alırsak arkadaşlar, burada verilen sayının rakamlarını 1 artı 4 artı 4'ten 4 4 daha 8 9 3'ün katı olduğundan dolayı verilen sayımız 3 ile kalansız bölünebilir. Şimdi 3 ile bölünebilmede 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 şeklinde verilen sayının 3'ün katlarını yazdık. Verilen sayının rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. Buradaki katlardan birine sahipse 3 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Başka örnekler verecek olursak arkadaşlar, 888 sayısını ele alalım arkadaşlar. Burada da 8 artı 8 artı 2'den burası da 18 olur. 18 de 3'ün katı olduğundan dolayı burada gördüğünüz gibi 882 3 ile kalansız bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi 4 ile bölünebilmede nelere bakıyoruz arkadaşlar? 4 ile bölünebilmede şuna bakacağız arkadaşlar. Verilen sayının son iki basamağı 4'ün katı ise 4'ün katı ise verilen sayı 4 ile kalansız bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Burada 4'ün katlarını yazacak olursak arkadaşlar 0 0, 0 4, 0 8, 12, 14, 16, 20, 16, 12, 16, bunu fazladan yazmış olduk. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68, 90, 72, 76, 80, 84, 88, 92, 96 şeklinde son buluyor arkadaşlar. Bu elimizde verilen sayının son iki rakamı bu sayılardan biri ise bu sayımız 4 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Şimdi örnek verecek olursak 14.948. Arkadaşlar burada bizim ele alacağımız sayımız şuradaki 48 olacaktır. Bundan dolayı bu sayımız 4'ün katı olduğundan dolayı sayımız 4 ile kalansız bölünebilir. Bir sonraki bölünebilme kuralımız ise arkadaşlar 5 ile bölünebilme. 5 ile bölünebilmede bu da birler basamağı 0 ya da 5 ise verilen sayı 5 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar vereceğimiz sayı 710 ve 1825 şeklinde ele alırsak arkadaşlar birler basamağına bakıyoruz. 0 verilen sayımız o halde 5 ile kalansız bölünebilir. Burada da birler basamağımız 5. O halde bu sayı 5 ile kalansız bölünebilir. Şimdi burada birler basamağı 0 ya da 5 dediğimiz zaman çift sayı diyorsa 0'ı kullanmamız mantıklı. Eğer 5 diyorsa da tek diyorsa da 5'i kullanmamız daha mantıklı. Eğer 5 ile bölümünden kalan 1 ise sayının son basamağı 1 ya da 6'dır arkadaşlar. Çünkü 6'nın da 5 ile bölümünde kalan 1 oluyor. Kalan 2 ise birler basamağı 2 ya da 7 olur arkadaşlar. Kalan 3 ise birler basamağı 3 de olabilir, 8 de olabilir arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. 9 ile bölünebilme. 9 ile bölünebilme de arkadaşlar 3 ile bölünebilmeye benziyor. 3 ile bölünebilmede kullandığımız mantık neyse burada da onu kullanacağız. Verilen sayının rakamları toplanır. Rakamları toplanır. 9'un katı ise 9'un katı ise verilen sayı 9 ile kalansız bölünebilir diyoruz.
Burada da yine değerler vereceğiz arkadaşlar. Bakalım ne verebiliriz? 882. Aslında 9'a hiç yakın görünmüyor arkadaşlar. Fakat bir bakalım. Burada 8 artı 8 artı 2, burasının toplamı 18 yapar arkadaşlar. 18 yapıyor arkadaşlar. 9'un katı 0, 9, 18, 27, 36 şeklinde gidiyor. 18 9'un bir katı olduğu için verilen sayımız 9 ile kalansız bölünebilir. 9 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Şimdi eklemek istediğimiz son bir şey. 10 ile kalansız bölmede, 10 ile bölünebilmede, onu atlamışız arkadaşlar. 10 ile bölünebilmede birler basamağı 0 ise sayı 10 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer varsa yine sorabilirsiniz arkadaşlar. 11 ile bölünebilmenin kuralına giriyoruz. 11 ile bölünebilmede ben 4 basamaklı ya da 5 basamaklı bir sayı yazacağım. A, B, C ve D. Arkadaşlar burada A, B, C ve D sayılarını yazdığımız zaman birler basamağını artı, eksi, artı, eksi. Şimdi burada A ile C'yi topluyorum ve B ile D'yi topluyorum ve aradaki farkı çıkarıyorum. Yani burada burayı eksiyle çarpıyoruz çünkü önünde eksi var. Bu eksileri bir tarafa topluyorum. Artıları da bir tarafa topluyorum. Ondan sonra birbirinden çıkarıyorum. Çıkan sonuç 11'in katı ise ya da 0 ise verilen sayı 11 ile kalansız bölünebilir diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili örneklerimiz de mevcut arkadaşlar. Şimdi de yavaştan yavaştan örneklerimize geçiyoruz. Aralarında asal iki sayıya tam bölünebilen bir sayı bu iki sayının çarpımına da tam bölünebilir. Arkadaşlar 6 ile bölünebilmede bizim bakacağımız aralarında asal olan 2 ve 3'ü irdelemek. Verilen sayı 6 ile bölünebilir diyorsa öncelikle 2 ve 3'ün bölümüne bakacağız arkadaşlar. 2 ve 3'e bölünen sayı 6 ile de kalansız bölünebilir. 12 ile bölümde arkadaşlar 3 ve 4'ün çarpımını ele alacağız. 15 ile bölünebilmede 3 ve 5'i ele alacağız. 45 ile bölünebilmede 5 ve 9 ile bölünebilmenin kurallarını biliyoruz. Bu iki kuralı kullanmamız da fayda olacaktır arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi örneklerimize başladık arkadaşlar. Örneklerimizde 4 basamaklı 4A 5 2 sayısı 3 ile kalansız bölünüyor. Buna göre A yerine gelebilecek rakamlar kümesini yazınız. Arkadaşlar 3 ile bölünebilmenin kuralını sizlere söyledik. 3 ile bölünebilme dediği zaman verilen sayının rakamlarını topluyoruz. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı ise verilen sayımız 3 ile kalansız bölünebilir. O halde 4 artı A artı 5 artı 2 o da eşittir 3K diyoruz arkadaşlar. 3 ile tam bölünüyor. O halde 5, 4 daha 9, 9, 2 daha 11, 11 artı A o da eşittir 3K oluyor burada arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 3'ün katları neydi arkadaşlar? 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 şeklinde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi 11'i 1 ile toplarsak 12 yapıyor. 11'i 4 ile toplarsak 15'e eşit oluyor. 11'i 7 ile toplar isek 18'e eşit oluyor. 11'i 10 ile toplarsak 21 yapıyor ama A yerine gelebilecek sayı bir rakam olduğu için onu yazamıyoruz. Bizim alacaklarımız 1, 4, 7, yani çözüm kümesi o da eşittir 1, 4 ve 7 rakamlarından oluşur. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. 4 basamaklı 5, 8, A4 sayısı 4 ile tam bölünüyor ise A yerine gelebilecek rakamlar kümesini yazalım arkadaşlar. Burada sayımızı yine sizlere bu kuralı anlatacağız. Elimden geldiğince sorularda bütün kurallara değinmeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar son iki rakam benim için önemliydi. 4 ile bölünebilmede. Şu iki rakam 4'ün katı olmalıydı. Burada o zaman A4'ü inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar 4 yani 0, 4 katıydı. Arkadaşlar 14 4'ün katı olmadığı için yazmıyoruz arkadaşlar. Ama 24 katı olduğu için 2'yi alabiliyorum. 0'ı alabiliyorum. 34 katı değil arkadaşlar ama 44 katıdır. Burada da A4 değerini alabilir. Arkadaşlar 64 tam katıdır. 84 tam katıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o halde 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarını alabilir. Sizi burada nasıl şaşırtabilir ÖSYM ya da deneme sınavları? Rakamları birbirinden farklı dese sen 8 ve 4'ü alamazsın. Çünkü 8 ve 4 kullanılmıştır. Sadece buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde. A 0, 2, 4, 6, 8. Sadece burada sorunun kökünde rakamları farklı mı? Sayılar birbirinden farklı mı? Ona bakmamızda fayda var. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yine yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sanırım yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 3 basamaklı 6 4 A sayısı 6 ile tam bölünebiliyor ise A yerine kaç farklı rakam gelebilir? Arkadaşlar az önce de bahsettik. 6 ile bölünebilmede 2 ve 3 ile bölünebilmeye bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 2 ile bölünebilmede verilen sayının çift sayı olması, 3 ile bölünebilmede buraya gelen rakamları topladığımız zaman sayının toplamı onun 3'ün katı olması gerekiyor. 6, 4 çift sayı olması için 0 yazmam lazım. 642, 644, 646 ve 648 şeklinde 5 tane sayı yazabildim arkadaşlar. Şimdi neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Burada 6 artı 4 artı 0'dan 10. 3'ün katı değil, alamıyoruz. 6 artı 4 artı 2, 6 4 daha 10, 12. 12 3'ün katı olduğundan dolayı A yerine 2 yazabiliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman 6 artı 4 artı 4'ten burası da 14 eşit. 14 4'ün 3'ün katı değil arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman 6 artı 4 artı 6'dan burası 16'ya eşit. 16 da 3'ün katı değil arkadaşlar. 6 artı 4 artı 8'i topladığımız zaman 18 yapıyor. 18 3'ün katı olduğundan dolayı 8 sayısını alabiliyoruz. O halde çözüm kümesi 2 ve 8 olur arkadaşlar. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. 4 basamaklı 4A5B sayısının hem 9 hem de 10 ile bölümünden kalan 7 ise A kaç olabilir? Arkadaşlar verilen sayının 10 ile bölümünden kalan 7 ise o halde benim sayım 4A, 5 ve 7'dir. Çünkü birler basamağındaki rakam neyse 10 ile bölümünden kalan da o sayıya eşit olur. O halde şu an 10 ile bölünebilmeyi hallettik. O halde şimdi 9 ile bölümünden kalanın 7 olduğuna bakacağız. 4, 5 daha arkadaşlar 9 artı 7 16 yapıyor arkadaşlar. 16 artı A o da eşittir 9K artı 7 olur arkadaşlar. Çünkü 10 ile bölümünden kalan 7 diyor bize. O yüzden şu an 10'a bakacağız arkadaşlar. 7'yi bu tarafa attığımız zaman 9 artı A o da eşittir 9K. Burada arkadaşlar A yerine 0 da verebiliriz. Burada A yerine 9 rakamını da verebiliriz. O halde çözüm kümesi o da eşittir 0 ve 9 olur arkadaşlar. Çünkü 0 verirsek 9 artı 0 9. Burada 9'un katı oluyor. 9 artı 9 18. 18 de 9'un katı olur arkadaşlar. Karışık gelebilir sizlere arkadaşlar. Soru çöze çöze bu konu pekiştirilebilir. Evet arkadaşlar, yeni bir soru. 3 basamaklı A21 sayısının 15 ile bölümünden kalan 11 ise bu koşulu sağlayan kaç farklı A rakamı vardır? Arkadaşlar az önce de sorularda değindik. 15 sayısı 3 ve 5'in aralarında asal olan iki tane rakamın çarpımı şeklinde yazılabiliyor. 3 basamaklı A2 1 sayısı 15 ile bölümünden kalan 11. Zaten arkadaşlar 11'i 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Neden 3'e bölüyoruz? Hem 3 ile bölümünden kalana bakacağız, hem 5 ile bölümünden kalana bakacağız. 3 kere var. 3 kere 3 9. Demek ki bu sayının 3 ile bölümünden kalan 2. Bu sayımızın 5 ile bölümünden kalan 2 kere 5 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalan 1. Zaten soruda arkadaşlar bize bunu vermiş. Eğer birler basamağı dedik ki 1 veya 6 ise verilen sayının 15 ile 5 ile bölümünden kalan 1'dir demişiz. O halde bu şartı sağlatmışız. Şimdi arkadaşlar A artı 2 artı 1 eşittir 3K artı 2 şeklinde yazabiliyoruz. Burada 2 ile 2 sadeleşir arkadaşlar. Çünkü bu 2 karşıya eksi 2 olarak geçecek. O halde A artı 1 o da eşittir 3K değerini sağlar. Arkadaşlar 3'ün katları neydi? 0, 3, 6, 9, 12 şeklinde gidiyoruz. Ben buraya arkadaşlar 2 verirsem 2 1 daha 3 şartı sağlıyor. O halde 2 olabiliyor. 6 olması için arkadaşlar 5 verirsem 5 1 daha 6'yı sağlar. 8'i verirsem 8 1 daha 9, o da o değeri sağlıyor. O halde Çözüm kümesi 2, 5, 8 şeklindedir. Bize burada rakamları farklı, sayıları farklı herhangi bir şey demediği için üçünü de alabiliyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar anlatıyorum. Kalan 11 ise 3 ve 5 ile kalanına da bakmam lazım. 3 ile bölümünden kalan 2 olur arkadaşlar. 11 ile kalanında 5'e böldüğümüz zaman kalanın 1 olduğu aşikar. Zaten burada soruda kendisi vermiş. Biraz kolay bir soru arkadaşlar. Ama önemli olan sizlere bu konunun pekiştirilmesini sağlamak. Yeni bir soru arkadaşlar. 5 basamaklı 12 AAB sayısı 3 ve 5 ile bölünebilen bir çift sayı olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar 5 ile bölümünde 12 A A 0 12 A A 5 yazmak zorundayım. Fakat bana bir çift sayı dediği için şu rakamı alamıyoruz çünkü 5 var arkadaşlar. O halde benim alacağım tek sayı bu olur. Peki şimdi neye bakacağım arkadaşlar? 3 ile bölünebilmeye bakacağım. O halde 1 artı 2 artı A artı A o da eşittir 3K arkadaşlar. Bu halde 3 artı 2A eşittir 3K değerini sağlayabilir. Şimdi arkadaşlar biz A'ya 0 değerini verir isek 2 kere 0 0 3 3'ün katı oluyor. O zaman 0'ı alabiliyoruz. Ondan sonra 1 değerini verirsek 2 kere 1 2 3 daha 5 olmuyor arkadaşlar. 1 olmadı. 2'yi veriyoruz. 2 kere 2 4 4 3 daha 7 o da sağlamıyor arkadaşlar. 3'ü verelim arkadaşlar. 2 kere 3 6 3 daha 9 onun bir katıdır. O halde 0 3. Zaten dikkat ederseniz artış miktarı 3 6 ve 9 değerleri sağlar. O halde çözüm kümesi o da eşittir. Açarız 0, 3, 6 ve 9 değerlerini sağlar. Alabileceği kaç farklı değer vardır arkadaşlar? Alabileceği 4 farklı değer vardır. Yine anlaşılmayan bir durum varsa arkadaşlar yine sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sorumuz daha var, iki tane. Onların da çözümünü yaptıktan sonra canlı yayınımızı sonlandıracağız. Burada arkadaşlar 4A, 3B, 4 basamaklı sayısı 11 ile tam bölünebildiğine göre A artı B kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar 11 ile bölünebilmeyi 4A, 3B sayısını ele alırken birler basamağından başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi. O halde A artı B eksi eksi 4 artı 3 yazıyoruz arkadaşlar. O da eşittir 0 ya da A artı B eksi 4 artı 3 o da eşittir 11K. Yani aslında iki farklı yazım vardır. İkisi de aynı yazım aslında. Burada da onu dahil edebiliyoruz. Ama ben ayrı ayrı yazıp sizin anlamanızı sağlamak için yazdım. Burada arkadaşlar A artı B eksi 7 o da eşittir 0 ise burada dikkat ederseniz A artı B 7'dir. 7'den 7 çıktı 0. Bu birinci değer. O halde A artı B bir tane farklı değer aldı. Bir de burada A artı B eksi 7 o da eşittir 11K. Arkadaşlar burada K1 için A artı B eksi 7 o da eşittir 11 olur. Buradan A artı B o da eşittir 18 olabilir. A ile B rakam olduğu için ve rakamların kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 değerlerini alabiliyor. Ben iki tane rakam yazdığım zaman 9 artı 9 18'i sağlatabildiğim için ben A artı B'nin bir değerinin de 18 olduğunu biliyorum. O halde çözüm kümesinde A artı B için 7 ve 18 değerleri sağlıyor. O halde iki farklı değer yazılabilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi de son soru arkadaşlar, çözmek isteyenler için bir dakikalık bir süre vereceğim. Ve bu sorunun çözümünü de sizlere anlatıp canlı yayınımızı sona erdireceğiz arkadaşlar. Ekran dondu. Şu an görüntü geliyor tekrar arkadaşlar. A doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan 4 ise A küp doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Yine yorum yazmak isteyenler yazabilir arkadaşlar cevabı. Sizlere bir dakikalık süre tanıyoruz arkadaşlar.
<coughs> Evet arkadaşlar, sorunun çözümüne geçiyoruz. Yine ben çözerken çözebilen arkadaşlar yoruma yazabilir. Burada arkadaşlar A doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan 4 ise A küp doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şunu ele alacağız. A doğal sayısı 9 ile bölümünden kalan 4 ise arkadaşlar ben bunu 4 ya da kolay yoldan 13 alabilirim arkadaşlar. Şimdi 13 sayısının 9 ile bölümünden kalan 4'tür. O halde A küp yani 13'ün 3. kuvveti o da eşittir 13 çarpı 13 çarpı 13 olacaktır. Ben bunu çarpıp zaman kaybetmek yerine 13'ün 9 ile bölümünden kalan 4, 13'ün 9 ile bölümünden kalan 4, 13'ün 9 ile bölümünden kalan 4. Bu 4 tane 4'ü çarparsam 4 kere 4 16, 16 ile 4'ü çarparsam 64 eder arkadaşlar. 64'ü 9 ile bölersem 7 kere var. 7 kere 9 63 ve gördüğünüz gibi kalan 1. Şıklarda da B şıkkı bize bir kalanını verir arkadaşlar. Bu soruyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu yine paylaşacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.